Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarında görev yapan 10 bin işçi greve çıkıyor. Kamuda görev yapan işçilerin toplu sözleşme görüşmelerinde Koop-İş Sendikası ve işveren arasında anlaşma sağlanamadı. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarında görev yapan 10 bin işçinin kamu işçisinden ayrılması ve memurlara uygulanan zam oranını almaları teklif edildi. Bunun üzerine sendika grev kararı aldı. Koop-İş Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alemdar, 29 Ağustos Cuma günü ülke çapında bulunan 1003 Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nda greve çıkacaklarını söyledi. Çanakkale Ağustos